Bir kampanya başlattığı için yardım esnafa. Bu duyarlılığından dolayı çok çok teşekkür ederim. Sizlere de efendim. Nasıl söyleyeyim, on sekiz gün bir kapanma çok güzel, çok iyi, çok yerinde bir karar. Ama bir buradan bizi dinleyenlere, devlet büyüklerine Elazığ lafıyla kuru kuruna kadan adam olmaz. Yani on sekiz gün esnaf için çok büyük bir gün. Bu on sekiz gün içerisinde burada kuaförüz. E, tamam ben bir şekilde idaremi yapmış olabilirim. Burada gündelik çalışan işçilerimiz var, çırağımız var, kalfamız var. Bunların on sekiz günlük gömeleri nasıl te-, tedarik edeceğiz? Adamlar çalışmayınca maaş almıyor, evine ekmek götüremiyor. E, ikinci husus da biz yani esnaflar olarak yani büyük bir rakam, yani dükkan kirası var, Bağkur var, yani günlük evimizin ihtiyaçları var. Bunlar büyük bir sıkıntı yani. Bunu giderecek devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz.
Bir paket bekliyorsunuz yani.
Paket bekliyoruz tabii, en azından yani dese e, Bağkur borcunuz silinsin, yani bir ay boyunca Bağkur borcunuz alınmayacak. Bu bile esnaf için bir nefes olur yani.
Hani birden yapılan bir birdenbire olunca hiçbir tedbir de alamadık. Yani yap, devlet tarafından herhangi bir şu an bir yardım yok. Ondan sonra ne olacak? Çekim, senedim nasıl ödeyeceğim?